Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Yapımı çok pratik, oldukça lezzetli bir cheesecake tarifi ile geldim. Fırın vesaire derdi kesinlikle yok. Eğer cheesecake ile uğraşmak istemiyorsanız, yani fırın cheesecake ile uğraşmak istemiyorsanız bu tarif tam size göre diyebilirim. Özellikle çikolatayı çok sevenlerin favorisi olacak. Sizleri de daha fazla bekletmeden tarifime başlamak istiyorum. Öncelikle alt tabanı için 2 paket kakaolu bisküvi kullandım. Bisküvilerimi robottan iyice geçiriyorum. Toz haline gelene kadar robottan geçirmenizi tavsiye ederim. Tam olarak bu şekilde. Daha sonra 100 gram margarin veya tereyağını erittim. Onu da üzerine ilave edip bir spatula yardımıyla karıştırıyorum. Ben içerisine 4 yemek kaşığı kadar da süt kullandım. Bunun sebebi ise alt tabanımın biraz daha yumuşak olmasını seviyorum ben. Eğer siz sert bir taban istiyorsanız süt kullanmanıza gerek yok. Daha sonra kalıbımın en dibine, yani tabanına yaptığım bisküviyi bastırarak dökeceğim şimdi. Gördüğünüz gibi bastırarak yayıyorum güzelce. Bütün her yerini kaplayacağız. Gördüğünüz gibi bu şekilde elinizle bastırabilirsiniz benim gibi. Ya da bir bardak yardımıyla da bastırabilirsiniz. Daha sonra cheesecake için 250 gram bitter veya sütlü çikolatayı benmari usulü eritiyorum gördüğünüz gibi. Hepsi tamamen eriyene kadar karıştırdım. Daha sonra 400 gram labneyi çırpma kabıma alıyorum. Bir su bardağı da üzerine pudra şekeri ilave ediyorum ve karıştırmaya devam ediyorum. Tam bir krema kıvamı alması gerekiyor. Gördüğünüz gibi eritmiş olduğum çikolatayı da üzerine ilave ediyorum ve tekrardan karıştırmaya devam edeceğim. Yavaş yavaş ilave edin sizler de benim gibi. Daha sonra buzlukta bekletmiş olduğum kasenin içerisine 100 gram kremayı ilave ediyorum ve çırpıyorum. Gördüğünüz gibi çırpmış olduğum kremayı diğer harcımın içerisine döküp tek yöne doğru karıştırmaya başlayacağım. Şimdi sizler de göreceksiniz. Mutlaka benim gibi tek yöne doğru yapın. Bu çok önemli bir püf noktası. Daha sonra gördüğünüz gibi bisküvimi 15 dakika kadar buzlukta beklettim. Daha sonra çıkardıktan sonra sosumu hazırladım ve üzerine döktüm.
Diğer yandan 100 gram krema, yani yarım paket kremayı öncelikle ocakta 2-3 dakika kadar kaynattım. Daha sonra üzerine 150 gram bitter çikolatayı da döküp güzelce karıştırıyorum. Gördüğünüz gibi birazdan kıvam alacak. Gördüğünüz gibi tam olarak kıvamı aldı. Şimdi ise üzerini güzelce kaplıyorum. Bu tarifimi hepinizin çok seveceğini düşünüyorum. Denediğiniz zaman da sizler de bana hak vereceksiniz mutlaka. Görmüş olduğunuz gibi ben pastamı, yani cheesecake'imi dolapta bir gün beklettim. Size de aynı şekilde bir gün bekletmenizi tavsiye ediyorum mutlaka. Şimdi kalıbımın köşelerinden sıyırdım ve çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Böyle güzelce dilimleyeceğim, süsleyeceğim ve içerisini de sizlere göstereceğim. Siz bunu dilerseniz farklı çeşitlerde de yapabilirsiniz. Yani üzerine meyve sosu vesaire de kullanabilirsiniz tabii ki. Gördüğünüz gibi ben çilekle süslemek istedim. Çilekle süslüyorum. Üzerine birazdan fıstıklı çikolatalar da ekleyeceğim. Gördüğünüz gibi. Ben fıstıklı çikolataların da çok lezzet kattığını düşünüyorum. Eğer evinizde varsa sizler de kullanabilirsiniz. Daha sonra ben üzerine kakao serptim. Görüntüsü ayrı bir güzel oluyor gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, fırınsız cheesecake'im hazır. Bu tarifimi kolaylıkla yapabilirsiniz. Herkesin mutlaka denemesini tavsiye ediyorum. Aklınıza takılan bir soru olursa yorumlara bekliyorum hepinizi. Deneyecek olan arkadaşlarıma da şimdiden afiyet olsun.